İnci, İnci, İnci kızım gidip bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Hayır anneciğim, sadece gidip Münir'le konuşacağım.
Hah, iyi oldu. Ah, ah, ne konuşması ayol, deli misin sen? Hayır.
Anne artık dayanamıyorum diyorum bak. Her şeyi Münir'e itiraf edeceğim bugün.
Hayır efendim, hiçbir şey itiraf etmeyeceksin. Beni çinlemeden dışarı çıkamazsın. Ben bu evlilik için saçlarımı süpürge ettim.
Anne, Münir'le evli olan sen değilsin, benim.
Tamam. İyi. Ben de bu evin bir insanı değil miyim? Çıkamazsın dışarı. Hayır, çıkamazsın.
Peki anneciğim. Haklısın. Belki de doğrusu gitmemem.
Ah, canım kızım benim. Ay seni ne çok seviyorum böyle beni dinleyince. Aferin benim kızıma.
Ay.
Ne oldu?
Anne çok kötü. <coughs> Bir bardak su verir misin?
Tabii veririm. Ay, annesinin sözünü dinleyen çocuklara annesi neler vermez. Su da verir, çay da verir, her şey verir. İnci! Aa, ay gitti. İnci çabuk buraya gel. İnci, İnci! Kapıyı kilitlemiş ayol. Ay deli olacağım şimdi. Anahtarım neredeydi benim? Anahtar, ah çantamda. Anahtarım çantamda. Ah İnci. <laughs> Ah göreceksin sen. Ay ben ne diyeyim? Ay Allah. Anahtarımı da almış. Ay Münir'i aramalıyım ben. Ay cep telefonum da yok. Ah! Ay. Ay Allah'ım ya. Ah İnci. Ah İnci. Ah İnci sen göreceksin. Sen gününü göreceksin. Ah! Ah inanamıyorum. Ay İnci. İnci. Ah!
Mualla.
Ah! Ekrem, bu ne hal, ne oldu?
Senin için yıldızları saydım Mualla. Neredeydin bugün? Sensiz kalınca kalbim yandı. Kalktım geldim.
Ah şekerim ah. Sen şimdiden abayı yakmışsın bana. Ekrem'cim bak. Ay nasıl desem yani...
Hayırlı işler Mualla Hanım. Keyifler nasıl?
Nasıl olsun şefim? Sıcaklar. Eriyoruz işte. Siz?
Halletmem gereken bazı meseleler vardı. Halledemedim. Bari bir kola içeyim de her zamanki gibi rahatlayayım dedim.
Ah.
Tabii şefim, tabii. Hemen. Bak Ekrem'cim, görüyorsun. Ben sana biraz fazla gelirim.
Vay. Ne işin var senin burada? Yetmedi mi gözünü morarttın?
Bu iş senin başının altından mı çıktı cefakar?
Evet canım. Ama görülüyor ki tamamlayamamışım.
Yarım kalan işi ben senin yerine bitiririm cefakar.
Ellerinize sağlık Muhalle Hanım. Yıllardır benim yapamadığımı siz yaptınız. Maşallah, maşallah.
Sizin için şefim.
Ayıp oluyor ama abi.
Tüh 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 tüh. Çocuklar, gözleriniz çok kötü morarmış. Muhalle Hanım, biraz buz var mı?
Aa, var tabii, var.
Şu kolayı bir tane daha alayım.
Tankut, yaklaş bana. Yaklaş yaklaş. Gel gözümün içine bak. Gel gel gel. Bak şimdi İnci birazdan orada olacak. Aman ha, Münir'le asla karşılaşmamalı. Anlıyorsun beni değil mi? Herkesi seferber et.
Niye böyle bir şey yapıyorum ki Gülümser Hanım ya? İşimiz gücümüz var herhalde bizim burada.
Tankut, Tankut, işsiz güçsüz kalacaksın birazdan. Eğer İnci Münir'le konuşursa o klinik kapanır, anlıyor musun? Münir İnci ile asla karşılaşmamalı.
Zekeriya, Şehrazat. Şu an kliniğin selameti için ilk görevimiz İnci Hanım'ı Münir Bey'den uzak tutmak, tamam mı?
Ne oldu oğlum ya?
Sorulara vakit yok ya. İlk görevimiz bu. Kliniğin selameti için, tamam mı? Ee, İnci Hanım, şu, şu an Münir Bey müsait değil, müsait değil.
Ne oluyor ya?
Giremezsiniz İnci Hanım, olmaz.
Yok ya, girerim.
İçeri girmenize müsaade edemeyiz İnci Hanım. Lütfen anlayış gösterin.
Bak, beni sinirlendirmeyin. İçeri gireceğim diyorum, gireceğim.
Mümkün değil efendim. İnci Hanım bak hakikaten mümkün değil.
Peki.
Bir anlayış gösterin lütfen.
Bunu siz istediniz.
Hayır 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 lütfen lütfen lütfen.
Yo yo.
Ya bak Münir Bey gerçekten.
Lütfen lütfen giremezsin.
Sevgilim ne bu gürültüler? Allah aşkına neyin var senin? Ne bu hal ya?
Münir, benim sana itiraf etmek istediğim bir şey var. Aslında ben çok uzun zaman önce sana itiraf etmek istiyordum ama bir türlü zaman bulamamıştım.
Ya gel buraya, sakin ol. Gel buraya, otur şuraya.
Tamam.
Otur. Allah Allah ya.
Tamam oturuyorum.
Otur bir sakin ol.
Tamam. Tamam şimdi.
Münir, ben sana bir şey itiraf. Ay.
Ya tamam bir sakin ol Allah aşkına ya. Hem ben de sana bir şey itiraf etmek istiyordum. İşte bunlar oldu. Sen bana itiraf et, sonra da ben sana itiraf edeyim.
Yok yok. Sen, sen et, sen, sen itiraf et, sen.
Tamam be. Hani bu biz seninle tanışmadan önce internetten yazışıyorduk ya.
Ee,
İşte o yazışmaları yapan kişi...
ne, ne? Anlamadım.
O kişi ben değildim.
Ne? Ne diyorsun sen Münir, nasıl sen? Bir, bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika. Ben, ben kimle yazışıyordum o zaman?
Sevgilim lütfen kızma ya, anlatacağım her şeyi.
Beni uğraştırdığın şeye bak ya. Bunlarla vakit kaybediyorum. Şimdiye kadar altı tane kız ayarlamıştım ben.
Ya oğlum ben kolay açılamıyorum kızlara ya. Hem senin ağzın iyi laf yapıyor. Yazmaya devam et, iki satır daha yaz şuraya. Oğlum ben çok aşık oldum bu kıza ya.
Tamam, istediğin oldu.
Heh. Ne?
Randevuyu kopardım. Dünyanın en güzel kızı sayemde senin.
Hadi be harika.
Yarın Pürüzağa'da buluşuyorsunuz.
Ne? Hayır oğlum bu kadar çabuk olmaz ya. Ya gidemem ben oraya hemen şimdi ya. N- ne yapacağım oğlum ben şimdi?
Ne yapacaksın? Gideceksin, yüzüğü takacaksın. Gel. Bana nasip olmadı, bari senin işine yarasın.
Yok hayır ben bunu kabul edemem oğlum. İleride ihtiyacı falan olur buna.
Al, ben çok değiştim gerçekten. Bildiğin gibi değil. Prova yapıyoruz. Çök, ben İnci'yim, sen Münir'sin.
Tamam. Ya yapma oğlum şöyle ya. Al şunu.
Tamam ama biraz romantik ol, böyle gül, gül, gül. Biraz daha böyle romantik ol, sempatik ol. Tamam mı? Şimdi e, ben elimi uzatıyorum, sen yüzü geçir. Gözünü gözümden ayırmadan.
Tamam. <laughs> Oğlum yüzüne bakarken parmağına geçiremiyorum yüzüğü.
Ya geçirirsin, öbür elinle tut, bir şey yap.
Tamam. <laughs> Evet. İşte seninle yazışan kişi Nurettin'di. Yani onun kızlarla arası daha iyi olduğu için ben ondan rica ettim. Hani böyle işte abi kardeş dayanışması olsun diye yani. K- kızmadın değil mi?
Aman.
Heh, beni affettin mi?
Aman boşver. Affettim gitti.
<laughs> Canım benim ya.
Evet ya.
Sen ne itiraf edeceksin? Söyle, sıra sende.
Evet. Ben de sıra değil mi? Ben itiraf şey edeceğim. Ee, geçen gün a- a- araba çizilmişti ya hani ben de çocuklar e, çizmişti demiştim hani arabayı.
Evet.
E, yok ben çizdirmiştim yanlışlıkla.
Bu mu yani?
Evet.
Sen bunun için mi bu hale geldin ya?
Evet yani işte araba konusunda böyle hassassın ya bakımdan.
Hayır efendim, ben sen söz konusu olduğunda hassasım. Gel bakayım.
<laughs>
Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Karımızla zaman geç... Ka- kapat kardeşim, çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı.